Good afternoon, students. Gentlemen, esteemed members of the military and police, officers, students, tremendous honor and privilege and joy to be with you on this auspicious occasion. arkadaşlar. Biraz daha. Amirim. Şimdi merkezden anons geçti. Dün gece Maslak'taki bir nakliyat garajından bir kamyonet çalınmış. Ee, bize ne bundan? Kamyonetin gizli bir yerinde uyduyla araç takip cihazı varmış. Az önce asayiş ekipleri kamyonetin yerini tespit edip bir baskın düzenlemişler. Hala bize ne bundan Samet Komiser? İçerideki teröristlerle büyük bir çatışma çıkmış hanım. Biraz sonra alacağız siz şey, şey. Şu an çekim yapmak yasak arkadaşlar. Az kaldı izin verin. Şey. Tamam. Peki ya kamyon. kamyonet? Kamyoneti henüz bulamadık kamyon. abi. Uydudan gelen sinyal kesilmiş. Ama garajda bulunan patlayıcı düzeneklerinden kamyonetin bir canlı bombaya dönüştürüldüğü sanıldı. Allah kahretsin. Hemen tüm birimleri alarm

And we'll stop at nothing. The choices we make in the days ahead will determine whether our future will be one of fear or freedom, hatred or happiness, pain or peace. I, along with your leadership, have just signed this protocol to work more than ever before in the days ahead to make our two nations and the world. Safer Kamyondakiler ellerini havada araçtan inin. Teslim olun. Elleriniz havada araçtan inin. Bu son uyarıdır. Teslim olun. Atın alırız! Yat, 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 yat! Yat, yat, yat! Yat! Yanlış helal. Kamyonetin arkasındaki bidonların içinden su çıktı. We do not this böyle. Your magnificent bridges span the Bosporus and bring the world together. But Turkey not only has the bridges between the east and the west, you are the bridge. This is your summit. Hayırdır koçum, ufak mı var? Tek bir telaşlı gördüm sizi. Ee, şey, şey başkomiserim. Sizi ilgilendiren bir durum yok Yavuz Bey. Lütfen siz yerinize dönün. Neyse. Siz böyle polisçilik oynamaya devam edin. Amirim. Az önce bastığımız teröristlerin hücre evinden fotoğraflar gelmeye başladı. Hemen aç. Zahmet. Neler oluyor? Dün gece teröristler bir kamyonet çalıp canlı bomba süsü vermişler başkomiserim. Canlı bomba süsü. Bizimkiler az önce kamyoneti kısırdılar, ama içinde hiçbir şey çıkmadı başkomiser. Between Obama confirmed sahte bomba dolu bir kamyonetli suikast planlamışlar. Bu ne yapmaya çalışıyor? Mı? Bring the world together. But Turkey not only has the bridges between the east and the west, you are the bridge. This is your great heritage, and this is your Yavuz Bey, sizin hala ne işiniz var burada? Beni boş verin de. Asıl sizin ne işiniz var burada? Sizin şu anda meydanda olup, Bakanı koruyor olmanız gerekmiyor mu? Ha? Ya hala anlamadınız mı adamların ne yapmaya çalıştıklarını? Size eften püften şeylerle meşgul ediyorlar. Ve büyük ihtimalle de şu anda asıl saldırı planlarını hayata geçirmek üzereler. Hey, what's going on? Shall we recruit, Mr. Williams? No, it's okay. Everything is under control. Control? Really? Allah. Allah. Allah, Allah my God. Allah Bey. This is our mission. At the US Department of Homeland Security. So we are committed. And this is the place where all Hücre evinden yeni resimler geldi amirim. Esma, bir önceki resme geri dön bakayım. Ver şunu bana, ver! Başkomiserim niye oymuşlar bu adamın gözlerini? Wait! Your eyes please! Ne? Read your eyes here please! Ha gözlerini okut diyorsun yani sen? Tetikçi burada. Bu cüneler. Girişte kimlik tespiti için herkesin gözlerini okuturlar ya alete. Bu adam gözlerini kimliği için oymuşlar. Hey, what's going on? Is it emergency? One minute hocam, one minute. Bir de rüya. Her şeye karışma. Dur. Esma, Esma hemen bana bu adamın kim olduğunu öğrenmen gerekiyor. Çabuk, çabuk. resimler geldi başkomiserim. Odanın bütün duvarları cesedin hayattayken çekilmiş resimleriyle doluymuş. Ver şunu, ver! Ver! Ben bu adamı nerede gördüm? Ben bu adamı gördüm. Ben bu adamı gördüm. Ben... Ben bu adamı burada gördüm. Ben bu adamı burada gördüm. Tut şunu, tut şunu, tut şunu, tut şunu. Yavuz Bey, nereye gidiyorsunuz? Allah kahretsin ya. Gene ne karıştırıyor bu adam? What's going on? Everything is under control. Make no mistake about it. We will stand together to fight. 是厉害了。 Tören alanına derhal ambulans gönderin. Dikkat et evlat. <laughs> Müdürüm ne oldu? Bu bir silah. Evet. O bir silah. Şimdi yine bir karşı adamla burası İstanbul ama memleket adına bu <laughs> vatanı canında kurtar atanı böyle tanı Atın üstünde değil kimse ceftinde silahı Sokaklarda zor bir yaşam para için savaş boyu.